Ablamın en yakın arkadaşının eşinin aldattığını birkaç kere gördüm. Kadın hamileydi, söyleyemedim. Üf. İyi yapmışsın. Hamile kadına da o söylenmez. Fışkırttıktan sonra şey ama doğurduktan sonra söylersin onu. Çocuk etkilenir. Bizim aramızı bozabilir. İşinden sonra gelir ama söylemem aramızı bozabilir. Ne demek ya aramızı bozabilir ya? <laughs> Ya oğlum fışkırtmak şeyden çıktı ağzımdan. Ya bilmiyorum ha, ben söylerim. Ya benim arkadaşım kız arkadaşı ya da erkek arkadaşı aldatıyorsa en uygun dille söylerim. Ha ben mesela öyle bir durumda kaldım. Yani benzer bir durum oldu. Tam bir aldatma değil ama görüşmeli bir şey böyle. Ufaktan çıtlattım. Olaylar karıştı. Aradan böyle üç beş ay geçti, barıştılar tekrar. Ben kötü çocuk oldum. Biraz aslında hani